Dağ başını duman almış, gümüşlere durmaz aylar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı etkinlikleri kapsamında Edirne Belediyesi tarafından gençlik yürüyüşü düzenlendi. Kortej yürüyüşünün ardından Atatürk Anıtı'nda düzenlenen törende Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan tarafından 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın anlam ve önemine dair bir konuşma yapıldı. Konuşmasının sonunda 19 Mayıs'ın aynı zamanda evlilik yıldönümü olduğunu belirten Başkan Gürkan, seçim kampanyası nedeniyle yıldönümü kutlamasını 28 Mayıs'a ertelediklerini ifade etti.
Bugün benim evlilik yıl dönümüm. Ama seçimler nedeniyle, seçim kampanyası nedeniyle yıl dönümümüzü kutlamayı 28 Mayıs akşamına bıraktık. 28 Mayıs akşamı biz de hem yıl dönümümüzü kutlayacağız hem de Cumhuriyetimizin ikinci yüzyıl yolculuğunun başlangıcını kutlayacağız.
Başkan Gürkan konuşmasının ardından eşi Esra Gürkan'a çiçek takdim etti.
Dağ başını duman almış, gümüşlere durmaz aylar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer olsun inlesin, sert adımlarla hemen inlesin, inlesin. Bu gökdeniz nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel ağaçlar, yürüyelim arkadaşlar.